Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Ben Sait Çalışkan. Arkadaşlar öncelikle şunu ifade edeyim videomuzun başında, mutlaka ama mutlaka bu videomuzu sonuna kadar izleyin. Sizlere bazı linkler vereceğim. Kısa kısa eserler çalıp bazı linklerini vereceğim derslerimizin. Yani gözden kaçırmış olduğunuz derslerimiz olabilir ya da bizleri yeni tanıdıysanız, bu videoyu ilk defa izliyor, videolarımızdan haberdar değilseniz yine sizler için bu videomuz faydalı bir video olacaktır arkadaşlar. Daha önce işlemiş olduğumuz bazı seçme hareketli derslerin dediğim gibi kısa kısa çalıp hemen şurada kartlar bölümünden linklerini vereceğim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Evet, ilk eserimiz Yolcu. Evet, hemen bu eserin ders videosuna şuradan tıklayarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir eserimiz Bal Böceği. Bu eserin de yine hemen şuradan tıklayarak ders videosuna ulaşabilirsiniz. Evet, diğer bir eserimiz Karpuz Kestim. Evet, hemen şuradan kartlar bölümünden bu videoya da ulaşabilirsiniz. Diğer bir eserimiz Ayaş Güzel arkadaşlar. Evet, şuradan bu eserimizin de ders videosuna ulaşabilirsiniz. Bu da güzel bir eser. Diğer bir eserimiz Hıçkırık Tuttu Beni.
Evet, bu eserimizin de yine ders videosuna şuradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Diğer bir eser Nalın Dilber. Evet, bu eserimize de yine şuradan tıklayarak ulaşın ve çalışın arkadaşlar. Diğer bir eserimiz Bana Sarhoş Diyorlarmış. Hemen şuradan tıklayın ve ulaşın arkadaşlar. Diğer bir eserimiz Doyulur mu? Bu eserimize de yine şuradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunları muhakkak sürekli sık sık çalışın. Çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer bir eserimiz Kesik Çayır. Evet, Kesik Çayır'a da buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir eser Kesen Özden İni Verdim Güdüle, Eminem. Evet, buna da yine buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir eserimiz Hababam.
Hemen şuradan buna da ulaşın ve çalışın arkadaşlar. Diğer bir eserimiz ise bakalım başka ne çalmıştık? Evet, Sille. Bu eserimize de yine şuradan hemen kartlar bölümünden ulaşıp bu eserimizi de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu vermiş olduğum linklerden hoşunuza giden eserler varsa şayet girip dersini işleyerek fikir sahibi, bilgi sahibi olabilirsiniz. Eserleri çözebilirsiniz arkadaşlar. Sürekli sık sık çalışmanızı tavsiye ederim. Yine bir hatırlatma yapayım. Hafta içi ve hafta sonu olmak üzere haftanın yedi günü her akşam saat dokuzda sizler için yeni bir ders videomuz yayına giriyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi derslerimizi takip ederek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bağlama çalmayı önemli ölçüde çözebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak videolarımıza da beğeni bırakarak bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.